Merhaba arkadaşlar.
There's not much to do when all I can is thinking about you.
Şimdi sizi kısa süreliğine bir zaman yolculuğuna çıkarıyorum. Çocukluğunuza gitmek istiyor musunuz? Hadi o zaman.
Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
<laughs> Kardeşin gelsin.
It's been way too long.
Çok güzel, eğlenceli bir oyun. Vallahi çocukluğuma gittim. Aa, çok güzel oynuyorsunuz.
If I could lay down beside you, I would, I would.
Aferin. Devam edelim biraz daha. Hadi bakalım, ben şimdi oynarsam çekim yapamayacağım.
When nothing really matters, that's all I wanna do.
O yüzden siz de devam edin. Ay ay ay. <laughs> Çok güzel oğlum, aferin.
I hope that you're safe and that I will see you soon.
Çok hızlı döndürmesek güzel oluyor. Hadi bakalım. Oo, ay.
If I could lay down beside you, I would, I would,
<laughs> Devam edelim, evet. Hadi bakalım. Oo, çok güzel.
I would, I would.
Çok eğlenceli mi kızlarım?
We talk on the phone every night.
Ay, hadi bakalım, o zaman devam ediyoruz. Yorulunca kardeşin gelsin kuzum, tamam mı?
Love to hear your voice, not sleeping well.
<laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli ya. Siz de ara ara bunu kuzucuklarınızla yapmaya çalışın. Çok eğlenceli dediğim gibi.
And I know that
Ama ben
<laughs>
you're right, but you should
çok yapamıyorum anne.
Hadi bakalım.
know it.
Yaparsın kuzum. Hadi bakalım.
You've been gone for way too long now.
Başlıyoruz. Ay dur, elimden şey yaptı.
If I could lay down beside you, I would, I would.
Hadi o zaman. Başladı. Aferin kuzularıma. <laughs> Arkadaşlar zaman yolculuğumuz devam etsin.
When nothing really matters, that's all I wanna do.
Hadi o zaman. Hadi kuzucuğum. Biz eskiden böyle mahalle arasında oynadığımız oyunları şimdi kuzucuklarımızla oynuyoruz.
I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
Bugün hava da uygun arkadaşlar. Bu oyunu hatırladınız mı arkadaşlar? Biz buna çizgi oyunu diyorduk.
Even if you're gone, I won't forget you.
Şimdi kuzucuklar seksek de diyorlar.
You're all I know, what I need, and that ain't changing.
Küçük bir taşla oynanıyor. Evet. Abisi sen de oyna bakalım. Ben de vallahi oynamak istiyorum. <laughs> Evet, çok güzel.
Even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing.
Evet. Çok güzel. Gel bakalım.
If I could lay down beside you, I would, I would.
<laughs> Çizgiye basmıyoruz. <laughs> Evet.
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you.